İki ayda on kiloyu nasıl verdim? Veya şu spor programıyla göbek yağlarımı bundan buna çevirdim. Bacaklarımı nasıl incelttim gibi milyonlarca video var. Ve siz de bundan eminim birkaçını izlediniz. Orada söylenenleri yaptınız ama vaat edilen sonucu alamadınız. Peki neden? Bu kafanızdaki soru işaretini cevaplandırmaya geldim. Nerede hata yapıyorsunuz? Yapmanız gerekenler neler şeklindeki videoma hoş geldiniz. Beni takip edenler bilir. Takip etmeyip ilk defa karşına çıktıysam da ben diyetisyen Pınar Dağhan Bayram ve zayıflatmaya and içtim diyerekten videoyu açıyorum efendim. Sizi bilgilendirmeye başlamadan önce beni takip edip bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer aklınızda başka sorular da varsa yoruma yazabilirsiniz. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle size bunu söyleyen videodaki kişilerin vücut porsiyonlarına bakın. Genelde zaten zayıf kişiler bunları çekiyorlar ve dedikleri şeylerden fotoğraflarla kendilerini kanıtlıyorlar. İşte ben böyleydim, buna döndüm. Benim karnım böyleydi, buna döndü vesaire vesaire. Zaten önümüze bu tarz fotoğraf hileleri, video hileleri gibi birçok programı önümüze seren de birçok video var. Yani bana sunulan o belgenin gerçekliğinden ben ne kadar emin olabilirim? Olamam, çünkü bu sosyal medya tamamen neyi gösterirsem odur doğru üzerine çalışıyor. Ben burada birazcık sorgularım. Hadi burayı geçtim. Diyelim ki dedikleri doğru. Peki o kişinin genetiğiyle senin genetiğin aynı mı? Ben kendi öz kardeşimle bile genetiklerim farklıyken nasıl hiç tanımadığım birinin genetiğiyle benim genetiğim aynı olsun? Olamaz. Peki genetiğin beslenmeyle, kilo vermeyle veya işte kas yapımıyla ne alakası var diye merak ediyor olabilirsiniz. Çok alakası var. Çünkü şöyle düşünün. Sizin annenizin veya anneannenizin, babaannenizin bir vücut tipine bakın. Bir de kendi vücut tipinize bakın. Ne kadar benzer noktalar var, öyle değil mi? Kalın bacaksa kalın bacak, hafif orta bölge yağlıysa orta bölge yağlanması daha fazladır. Gibi gibi gibi. Alerjik reaksiyonlar bile bazen genetik faktörlerle bize aktarılıyorken nasıl olsun da sadece böyle hiç tanımadığım yedi kat el olan birinin bir beslenme programıyla aldığı sonucu ben alayım? Alamıyorum tabii ki. Eğer şanslıysak aldıklarınız vardır belki ama genelde alamıyoruz. Asıl önemli olan nokta kendi bedeninizi tanımak ve sizin bedeninizin neye ihtiyacı olduğunu bilmek. Genelde biz beden tiplerini orta bölge yağlanması, alt bölge yağlanması veya yağ hücresinin yani e, ne yese de yağlanmayan bir vücut tipi veya tam tersi su içse bile yağ dönüştüren bir vücut tipi olmak üzere dört gruba ayırıyoruz. Bu dört grubun hepsinin Latince isimleri var ama sizi Latince isimlerle bu videoda boğmak istemiyorum. Merak edenler olursa vücut tipleri, yağ oranlarına göre vücut tipleri şeklinde yazarsanız internete çıkacaktır. Ben sizinle birazcık daha sizin anlayabileceğiniz, kafanızın karışmayacağı şekilde konuşmak istiyorum.
İlk olarak şuna gelelim. Ne yaparsa yapsın yağ oranı az olan, zaten vücudunu yani manken tipi dediğimiz zayıf, ince, uzun bir yapıya sahip kişilerden bahsedelim. Bu kişilerin hem kas kütlesi çok düşüktür, hem yağ kütlesi çok düşüktür. İki grup da düşük olduğu için zaten dış görüntüsünde fit bir görüntüden ziyade daha cılız bir görüntü gözükür. Hani e, kıyafet giydiğinde ne kadar da fit dediğimiz kişileri böyle birazcık daha e, bikinili ya da işte tenini görebileceğimiz bir şekilde gördüğümüzde ne kadar sıska olduklarını görürüz ve bu hiç de iç açıcı değildir. Hatta biz bunlarla da beslenme programı yapıyoruz, spor programı ekliyoruz ki yağ ve kas kütlesini belli bir oranlarda arttırıp güzel bir vücut ölçüsüne kavuşturabilelim. Bir de tam tersi olanı bahsedeyim. Diğer tam tersi olan ise kas kütlesi çok azdır, yağ kütlesi çok fazladır. Ne yese yarayan tipler bunlar. Ee, öncelikle bu tiplerin genelde bir sağlık sorunu oluyor. Tiroidleri yavaş çalışıyor olabiliyor, insülin değerleri bozulmuş olabiliyor, karaciğerden salgılanan hormon dengesizlikleri olabiliyor. Veya geçmişte eğer kadınsa böyle gebe kalma anlamında ağır hormon tedavileri uygulanmış olabiliyor ki bu kilo alma, yağlanma anlamında çok büyük etkiye sahip. O yüzden hani bir geçmişinizi düşünün. Sizdeki bu yağlanmaya neden olan ne? Bir kan tahlilinize baktırın. Hani kan tahlilinizde belki bir şeyler var ve bu sizi yağlandırıyor. Yani suyun kalorisi sıfırken siz su içseniz dahi yarıyor şeyine giriyorsanız demek ki vücudunuzda yanlış giden bir şeyler var. Diğer gruba gelecek olursak iki grubumuz kaldı. Bir grupta kas kütlesi fazla, yağ kütlesi az. Diğer grupta ise yağ ve kas kütlesi aynı orana yakın. Yani ne yağsız ne kassız. Gayet orta seviyede ikisinden de mevcut. Şimdi kas kütlesi fazla olup yağ kütlesi düşük olan kişilerde genelde bunlar fit görünürler. Kilo olarak tartıya çıktıklarında mutsuz olurlar çünkü kas her zaman yağdan daha fazla ağırlık çeker. O yüzden e, zayıf görünmelerine karşın, zayıftan kastım fit görünmelerine karşın sürekli bir diyet içine girerler. Ben sadece tartı sonucumun düşmesini istiyorum derdine girerler. Ben tamamen bu vücuda giriyorum. <laughs> Ben tartı sonucunu düşürmek istiyorum. Kas kütlem kendi kütleme göre birazcık fazla. O kas kütlesini düşürmem lazım. Peki bunu nasıl yapıyorum? Tabii ki beslenme düzeniyle. Bu arada dediğim gibi bu dört tipin de beslenme düzenini burada size paylaşacağım. Diğer grup ise kas kütlesi düşük değil, yağ kütlesi de düşük değil ama fazla da değil. İkisinin ortası. Bu aslında çoğu insanın olmak istediği bir eğri. Çünkü kilo alıp vermeleri en kolay grup aslında burasıdır. Yani çoğu insanın olduğu grup burası. Tartıya çıktıklarında kas kütlesi minimalize yakın. Yağ kütlesi eğer çok kiloluysa birazcık fazla çıkar. Ama kilo sorunu yoksa kas ve yağ kütleleri normal sınır değer aralığındadır. Ne aşağıdadır ne yukarıdadır.
Bu kişilerin kilo alımı da kilo verimi de gayet rahattır. Şimdi gelelim beslenme tüyolarına. Şimdi öncelikle eğer sizin e, ilk gruba giriyorsanız, yani hem kas kütleniz az hem yağ kütleniz azsa sizin almanız gereken makro besin öğelerinden bahsedeceğiz. Şimdi biz beslenme planında, şimdi sizi yine dediğim gibi şeylere boğmuyorum. İşte hesap yapacağız, bazal metabolizma hızı, şu kadarı karbonhidrattan gelmeli vesaire gibi gibi sizi bilgilere boğmayacağım. Sadece sizi bilgilendirmek istiyorum. Şimdi diyelim ki siz ilk gruptasınız. Yani hem kas hem yağ kütleniz normal sınır değer aralığının altında. Sizin almanız gereken makro besin öğeleri karbonhidrat, protein, yağ olarak baktığımda öncelikle sizin sağlıklı yağlardan fazla bir miktar almanız lazım. Bunu orana vuracak olursak burada oran verebilirim. Az çok artık e, app uygulamalarında e, ne yediğinizi yazdığınızda ortalama bir oran çıkarıyor size. Şu kadarını yağdan, şu kadarını karbonhidrattan, şu kadarını da proteinden aldınız diye. Mesela eğer ilk grupta yer alıyorsanız mutlaka yüzde kırk sağlıklı yağ almanız lazım. yüzde yirmi ila yirmi beş arası sağlıklı protein almanız lazım. yüzde otuz beş ila kırk arası da karbonhidrat almanız lazım. Karbonhidratı bir tık daha arttırabilirsiniz. Yani yüzde ellilere kadar bu grupta karbonhidratı zorlayabilirsiniz. Yani burada şurada kaba taslak bir e, şuraya bir yere çizeceğim. Kaba taslak bir tablo gördüğümüzde yüzde kırk ila elli arası karbonhidrat, yüzde yirmi ila yirmi beş arası proteinden bir tık daha düşürebiliriz. Belki yüzde on beş ila yirmi beş arası daha geniş bir aralık belirleyebiliriz. Protein, yağ ise yüzde otuz beş ila kırk sağlıklı yağ almanız lazım. Bu ilk grup için. Şimdi diğer direkt ikinci gruba geçelim. Tam tersi olan, yağ yüzdesi çok fazla olup kas kütlesi az olan. Bu grupta ise yapması gereken, zaten vücut tipleri bu grubun dıştan gördüğünüzde aşırı yağlılardır. Ee, hem bacak olsun hem gövde olsun her tarafı bayağı bir e, yağ toplamıştır bu kişilerde. Kendileri zaten aynanın karşısına geçtiklerinde evet benim e, bu kısım daha olacakmış gibi, yani buna giriyormuşum gibi düşünülebilir. Tam net çözüm için ise analizli tartılara girmeniz lazım ve orada kas, yağ kütlenizi çok net bir şekilde görmeniz lazım. Bu arada İstanbul çok sıcak. Bayağı burada terledim. Neyse, konumuza devam ediyorum. <laughs> Bölmeden tek video şeklinde ilerleyelim. Ee, bu gruptaysanız, yani yağ kütleniz fazla, kas kütleniz azsa makro besin öğelerinden almanız gereken oranları da şuraya yerleştiriyorum efendim. Burada sizin almanız gereken karbonhidrat ve yağ miktarını bir tık daha kısıtlayacağız. Neden? Çünkü bunlar zaten yağ dönüşüyor. Benim vücudumda fazlasıyla yağ varken ben neden bunlara tekrardan hani oluşabilmesi için e, ek bir şey vereyim, yani ana maddesini vereyim. Vermeme hiç gerek yok. O yüzden yaptığımız durum bu grup, gruplarda yüzde otuz ila kırk arası karbonhidrat veriyoruz. Yüzde, burada proteini bir tık fazlalık tutabiliriz. yüzde yirmi ila yirmi beş arası protein alıyor. Geri kalanını ise yüzde böyle otuzlarda falan sağlıklı yağ veriyoruz. Özellikle kadınlarda yağ oranını kontrolsüzce küçülttüğünüzde hormonlarımız çalışmamaya başlıyor ve ilk belirti olarak da zaten normal adet düzensizliği veya adet kesintisiyle kendini gösteriyor. O yüzden ne yaparsanız yapın beslenme planınızdan yağ komple çıkarmayın efendim. Burada dediğim gibi daha çok protein ağırlıklı bir grup belirledik. Burada da proteini yüzde elli oranlarında sakın almayın çünkü böbreklere yük bindirirsiniz. O yüzden yüzde yirmi beş proteini geçmemeye bakıyorsunuz, tamam mı? yüzde yirmi beş protein maksimum miktarda tutarak karbonhidrat ve yağ dengeli dağıtarak tüketiyorsunuz. Bu grubun mutlaka spor yapması lazım çünkü kas kütlesi az olduğu için bu kas kütlesini geliştirecek bir etkilere, bir desteğe ihtiyacı var. Bunun en güzel <laughs> yöntemi de tabii ki spor yapmak efendim. Şimdi gelelim diğer gruba. Benim de içinde bulunduğum grup kas kütlesinin fazla, yağ kütlesinin az olduğu grup. Bu grup ise şunu yapması lazım. Kas kütlesi fazla olduğu için öncelikle proteini normal sınır aralığında alacak. Asla fazla almayacak. Normal sınır aralığı olan protein kaç peki? on iki ila on beş arası. Maksimum yüzde on beş protein alabiliriz. Daha fazlası bizim için gerekli değil. Bu grupta birazcık karbonhidratı arttırıyoruz. Bunun sebebi de e, kas yıkımı gerçekleştireceğiz biz. Çünkü kilo vermek istiyor kişi. O yüzden buradaki karbonhidrat miktarını arttırıyoruz. Karbonhidrat miktarımız ise yaklaşık yüzde elli ila altmış arasına kadar çıkıyor bu grupta. Yağ miktarını dediğim gibi düşürmüyoruz kesinlikle. Burada olması gereken yağ miktarımız da yüzde otuzlarda. Tamam mı? Buraya dediğim gibi daha net bir şekilde tabloda yazacağım. Herkes net görsün burada. Şimdi gelelim son gruba. Genelde çoğu insanın bu grupta yer alıyor. Belki siz de bu grupta yer alıyorsunuz. Kas kütlesi ile yağ kütlesi de ikisi de normal sınır değer aralığından bir tık yukarıda veya sınıra yakın de diyebileceğimiz orantılı bir şekilde dağılmış gruplar oluyor bunlar. Tartıya çıktığında iki değerinde aslında sınıra yakın olduğunu veya sınırdan biraz fazla olduğunu, birbirine yakın değer aralıklarında bulunduğunu görüyoruz. Ya kası da fazla, yağ da fazla gibi gibi. Burada yapması gereken şey kişinin hangi, yani kendi kilosundan ne kadar yüksek olduğu. Yapması gereken en önemli şeylerden biri bu. Karbonhidrat miktarı olarak mutlaka yüzde kırk beş ila elli arası karbonhidrat alması lazım. yüzde yirmi proteini geçmemesi lazım. Çünkü bu kişilerde de kas yoğunluğu fazla oluyor. yüzde yirmiyi geçmemesi lazım proteinin. Geri kalan yüzde otuz beş ila kırk beş arası da sağlıklı yağ alacak. Bunlar hepsi cepteyse peki sağlıklı yağdan kastım ne? Biraz bundan bahsedeyim size. Badem, avokado, fındık, zeytinyağı, tereyağı gibi daha böyle e, işlenmemiş yağlar. Ayçiçek yağından uzak duruyoruz, mısır yağından uzak duruyoruz, pamuk yağından uzak duruyoruz efendim.
Margarin zaten saymıyorum bile. Onu kesinlikle hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bu yok. Ee, sağlıklı karbonhidratlar zaten artık herkes biliyordur. Beyaz un sağlıksız. Rafine şeker sağlıksız. Rafine şeker dediğim çay şekeri, sofra şekeri gibi gibi şeyler. Paketli gıdalar zaten yasak. Hani bunları hayatınızdan çıkaracaksınız. Bunlar karbonhidrat yerine geçmiyor, tamam mı? Hani bunu aa, karbonhidrat hakkım bu kadar deyip gidip de işte bisküvi falan yemeyin sakın. Orada karbonhidrat, yağ şeylerini oraya eklemeyin. Siz sağlıklı beslenmek zorundasınız. Vücudunuzun şekillenmesini istiyorsanız. Ee, protein ise normal hayvansal, bitkisel, istediğiniz hangi beslenme türüne daha yakınsanız oradan alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama şunu unutmayın, bitkisel protein alıyorsanız bir tık fazla alabilirsiniz. Çünkü onun benim vücudumun işleme şekli birazcık daha zor. Bunu unutmayın. Veganlar bana kızabilir ama maalesef ki gerçek bu. Şimdi gelelim asıl spor kısmına. Spor salonlarında sürekli kardiyo yapıyorsanız bunu öncelikle bir bırakın. Kardiyoyu sürekli yapmak iyi değil. Sadece vücudunuzu hareket ettiriyorsunuz. Kasları güçlendirecek, bir nebze de böyle onları bölgesel çalıştıracak şeyler yapmanız lazım. Bu pilates de olabilir, yoga da olabilir veya fitness şeklinde ağırlık da çalışabilirsiniz. Kadınlar için söylüyorum, çok fazla ağırlık taşımanıza gerek yok. Hacim kazanmak istemiyorsanız normal ağırlıklarda kası uyarabilecek şekilde, yani e, hafif gelip son sayılarda sizi böyle ay biraz zorlandım moduna girecek ağırlıklarla yapın. Çok fazlasına gerek yok. Erkekler için de şunu söyleyebilirim. Çok fazla ağırlık altına girmeyin. Çünkü kaslarınızın liflerini yırtabilirsiniz. Onları yorabilirsiniz. Geliştireceğim derken kalıcı zararlar verebilirsiniz. O yüzden e, kademeli arttırmaya bakın. Birden sizin kaldırabiliyorum, yapabiliyorum diyerek zorlanarak kaslarınızı yırtabilirsiniz. Böyle bir şeye hiç gerek yok. Dediğim gibi kardiyo kısmını da yapabilirsiniz tabii ki, onu tamamen kesin demiyorum. Ama kardiyonun yanına mutlaka bölgesel kasları uyaracak hareketler, ağırlıklar, çalışmalar eklemelisiniz. Buraya kadar aklınıza takılan soru varsa yorumlara bekliyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. O yüzden her videoda yazan işte şu program, bu e, spor şeylerini falan yaptım, zayıfladım şeylerine çok da kulak asmayın. Önemli olan kendi bedeninize en uygununu seçerek bunu yerleştirmek. Zaten anlattım beden tiplerini de ve nasıl beslenmeniz gerektiğini. Çok kafa karıştırdıysa da aşağıya Instagram hesabımı yazdım. Gel oradan bana istediklerini sor, anında da dönüt al ve kafandaki tüm soru işaretlerini kaldıralım. Tamam mı? Bu arada son kapatmadan da beni takip etmeyi, bu videoyu da beğenmeyi unutmazsan çok mutlu olurum. Görüşürüz.